Bunu değerlendireceğiz. Önemli konuklarımız var. İran Araştırmaları Merkezi Koordinatörü Sayın Mehmet Koç ve Bahçeşehir Üniversitesi öğretim üyesi Abdullah Ağar konuklarımız. Hoş geldiniz. Her ikinize de teşekkür ediyorum yayına katıldığınız için.
Teşekkürler Meyve Hanım. Saygılar.
Teşekkür ediyorum. Abdullah Bey, izin verirseniz bu konuda konuşacağız ama Mehmet Bey ile İran'daki seçimleri konuşmak istiyorum öncelikle ben. Evet, Cumhurbaşkanlığı seçimi beklenen şekilde gerçekleşti. Sonucu böyle bekleniyordu zaten. Muhafazakar bir isim. Geçmiş dönemden ne farkı olur sizce yeni Cumhurbaşkanı'nın hem Türkiye ile olan ilişkiler meselesinde, çünkü biliyorsunuz özellikle PKK ile mücadele noktasında İran'la ciddi anlaşmazlıklarımız var. Bu çerçevede belli değişiklikler olabilir mi? Amerika Birleşik Devletleri ile İran ilişkileri nasıl bir noktaya gelir?
Aslında İran'ın ABD ile ilişkileri devrinden bu yana normal bir seyirde izlemiyor. Dolayısıyla İran dış politikası, hatta İran iç politikası, ekonomisi ciddi anlamda bu ilişkilerin gölgesinde kalıyor ve bölgesel ilişkiler de aynı şekilde. Dolayısıyla Türkiye-İran ilişkileri de aslında büyük oranda bu ilişkilerin etkisinde kalıyor. AK Parti iktidara gelene kadar Türkiye-İran arasındaki ilişkiler ciddi anlamda sıkıntılı bir takım dönemler de geçirmişti. AK Parti'nin özellikle bölgeye yönelik farklı yaklaşımları sayesinde özellikle dış politikada İran ile ilişkiler de ciddi anlamda ivme kazandı. Ancak gerek Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin almış olduğu yaptırım kararları vakti zamanında, gerekse 2018 Mayıs'ında Trump'ın nükleer anlaşmadan çekilmesinden sonra İran'a uyguladığı yaptırımların gölgesinde kaldı. Ve ekonomik ilişkilerimiz özellikle ciddi anlamda olumsuz yönde etkilendi. Yani iki ülke arasındaki ticari ilişkiler 12-13 milyar dolar düzeyinden hatta 2-3 milyar dolar düzeyine kadar geriledi. Dolayısıyla burada Türkiye-İran ilişkilerinin özellikle ekonomik boyutunun İran-ABD ilişkilerinin etkisinde kaldığını bariz bir şekilde görebiliyoruz. Bu ekonomik boyutu tabii ama diplomatik ve siyasi anlamda iki ülke arasında hiçbir zaman kritik gelişmeler yaşanmadı. Yani iki ülke arasında diplomatik krizlere sebebiyet verebilecek bir durum yaşanmadı. Hatta bu anlamda iki ülke arasındaki ilişkilerin çok özel bir yeri var. İran bölgede gerek sahil, deniz yolu gerekse karasal olarak 15 ülke ile komşuluğu var. Bu komşular içerisinde Türkiye'nin istisnai bir yeri var. Dolayısıyla ekonomi ABD ile ilişkiler yüzünden özellikle yaptırımlar yüzünden olumsuz etkilenmişken diplomatik veya siyasi ilişkilerimizde herhangi bir sıkıntı yok. Ancak güvenlik bağlamında sizin de belirttiğiniz gibi bölgede farklı yaklaşımlara sahibiz. Yani İran'la İran dış politikası, ikili ilişkilerimizi genellikle bu Rekabet veya görüş ayrılıkları veya zaman zaman karşı karşıya geldiğimiz durumlar oluyor. Bu Irak'ta oluyor, Suriye'de oluyor. Dolayısıyla hatta en son çok derin farkların oluştuğu Kafkasya'da Azerbaycan'ın özellikle Karabağ özgürleştirmesinde yaşadık biz bu görüş ayrılıkları.
Evet, Ermenistan'ı destekledi İran.
Evet, yani biz burada İran ile ikili ilişkilerimizi bölgesel yaşadığımız görüş ayrılıkları veya rekabetten ayrı tutuyoruz bu bağlamda.
İlişkiler bağlamında böyle.
Terörle mücadele konusunda Abdullah Bey,
Ben şunu sormak istedim. Yani radikal bir değişiklik olur mu yeni Cumhurbaşkanı ile birlikte? Dış politikasında olacağını düşünmüyorsunuz.
hayır, o konuda bir temel değişiklik beklemiyorum. Ancak şöyle bir durum olabilir Merve Hanım. Yani müesses nizam şu an, daha doğrusu İran devletin tepesi tek tipleşti. Yani gerek yasama, yürütme, yargı, askeri güvenlik ve savunma elitleri hepsi şu an tek tipleşti.
Evet.
Bu bağlamda eğer ABD ile bir normalleşme yaşanırsa bu muhakkak ilişkilerimize yansıyacaktır. Bölgedeki gelişmelere yansıyacak.
Yansıyacaktır, evet. İran Araştırmaları Merkezi Koordinatörü Sayın Mehmet Koç, size de çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.